Merhaba arkadaşlar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere bu minik kuzu anahtarlığın örülüşünü, tarifini göstereceğim. Ee, bir önceki videomda, şöyle tanıtayım arada. Ee, bir önceki videomda büyük kuzu örmüştüm. Ee, o büyük kuzular için bir tane ip aldığınızda iki tane kuzu çıkıyor ve çok küçük bir minik parçada e, kalıyor. E, ben de o minik parçayı değerlendirmek için e, böyle minik anahtarlıklar yapıyorum. Sizin de belki o şekilde yapmak isteyeceğinizi düşünerek bir de çekmek istedim. Hemen başlıyorum. Gövdesiyle başlayacağım anahtarlığımızın. Bu arada abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olacaksınız bu şekilde diyeyim. Hem de benim kanalımı büyütmemde yardımcı olacaksınız. Hemen başlıyorum. Sihirli halkayı yaptım. Üzerine bir tane zincir çekiyorum ve içerisine altı adet sık iğne doldur-, dolduracağım. bir, altı. Şimdi sihirli halkamı yavaşça şu gelmeyebilir. Ağır ağır çekerseniz gelebilir. Takıldıysa bir yere çok önemli değil. İlk iğne, ilk e, sık iğneye bulup ona batmanızda, toparlamanızda yardımcı olacak. Sonuçta tüylü bir ip, orada bir delik kalmayacak. Şimdi altı tane yaptım. Üzerine her ilmeğe çift batarak sayımı on ikiye çıkartacağım. iki. Şöyle aralarda ilmeği bulmaya çalışıyorum. dört, altı, sekiz, son arttırma on iki. Şimdi araya hemen bir ip bırakacağım sıra takibi için. E, çünkü bu ipte sıra takibi ipsiz e, maalesef olmuyor. E, geldim üçüncü sırama. Bu sırada da bir tek bir çift yaparak sayımı sıra sonunda on sekize çıkartacağım. Bu sırada artık ilmekler yavaş yavaş e, görünmeye başladı. Bir önceki sırada çok zordu. Birini tek, birini çift örüyorum sık iğne ile sıra sonuna kadar.
Bunu altı defa tekrarlıyorum. Sayım böylele, böylece on sekize çıktı. Son arttırmam. Evet. Şu an on sekiz. Yine bir üst sıraya geçiyorum. Burada da iki tane tek, bir tane çift. Bu sırayı da sıra sonuna kadar ikisini tek örüyorum sık iğnelerin. Üçüncüye çift batıyorum. Sıra sonunda yirmi dört adet sık iğnem olacak. İki tek bir çift yaparak sıranın sonuna geldim. Sayım yirmi dört. Şimdi de bu sırada üç tane tek, iki, üç, dördüncüye çift batıyorum. Sıra sonuna kadar üç tek bir çift. Sıra sonunda sayım otuza çıkacak. bir, iki, üçünü tek, dördüncüye çift batıyorum. Sıra sonuna kadar bu sırayı da bu şekilde öreceğim. Sıranın sonuna geldim. otuz adet ilmeğim var. Şimdi de, e, iki sıra boyunca otuz ilmek olarak düz öreceğim. Arttırmadan, eksiltmeden iki sıra boyunca otuz ilmek olarak öreceğim bu sıralarımı da. İki sıra ördüm. E, şimdi azaltmalara başlıyorum. üç tane tek örüp bir tanesini atlayacağım. Dördüncüye batacağım. O atladığımı saymıyorum. üç örüp bir atlayacağım. bir, iki, üç. Atlıyorum bir tane, örüyorum onu da. Atladı, atlarken ördüğüm ilmeği saymıyorum. Sonra tekrar üç tane öreceğim. Bir tane atlıyorum, dördüncüye batıyorum. Onu saymıyorum. Devam ediyorum. üç tane tek, bir tane atlıyorum. Eksiltmemi de bu şekilde yapacağım. Sıra sonuna kadar üçünü tek, bir tanesini atlayarak örüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna geldim. Bir tane de atlıyorum ve bitiriyorum bu sırayı. Hemen şimdi bir sonraki sıraya geçiyorum. Bu sırada iki tane örüp bir tane atlamak için örüyorum. İki tane örüp tek örüp bir tane atlıyorum. Bunu da sıranın sonuna kadar e, bu şekilde öreceğim. Bir tanesini atladım.
Maksat burada toparlamak. Evet. Bu sırada tamam. Şimdi e, dilerseniz burada doldurun. Ben birazcık daha daraltacağım. Bir tane örüp bir tane atlamak için öreceğim. Bir tane örüp bir tane atlamak için öreceğim. Bu sırayı da bu şekilde yani o sıranın ortasına gelince dolduracağım birazcık elyafla. Bayağı sıkı sıkıya dolduruyorum. Evet, doldurdum. En son bir tane atlamıştım. Hemen şimdi yanına bir tane daha öreceğim. Doldurduktan sonra örmesi birazcık daha zorlaşıyor. Yani sıra sonuna kadar birini örüyorum, birini atlıyorum. Atlamak için ördüğümü saymıyorum. Bu sırayı da bu şekilde doldurduğumuz için biraz ağır gidecek bir sıra. Arada da bir de elyafı böyle parmağımla içe doğru ittiriyorum. Birini ördüm ve son atlamam. Şimdi burada ara ara sürekli yine ufak ufak dolduracağım. Hiç boşluk kalmasın diye. Şimdi de hepsini atlama atlayarak kapatacağım. Bu sırada artık son sıram. Sürekli bir tane atlayarak örüyorum. Çok da ilmeği doldurduğumuz için göremeyebiliriz. Şöyle aralıklarla batarak sırayı e, deliğini tamamen kapatacağım. Bir tanesini atlıyorum. Bir tanesini örüyorum. Sonunda da bir ilmek kaydırma yapıp üzerine bir zincir çekip ipimi kesip içine çekeceğim. Evet, gövdesi bu şekilde. Şimdi de e, kafanın bu tüylü kısmıyla devam ediyorum. E, ona yine bir sihirli halka yapıyorum. İçine altı adet sık iğne, iki, üç, dört, altı. Sihirli halkamı kapatıp bir üst sıraya geçmek için ilk ilmeğe batıp zincir atıyorum. Zincir şey sık iğne yapıyorum. Şimdi e, ikinci sırama başlıyorum. Aynen gövdede olduğu gibi her ilmeğe çift batıyorum bu sırada da. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Bu sıram da bitti. Şu ilk başlarken sihirli halkanı çekmeye başlamadan önceki kalan ipi de böyle iç tarafa doğru gövdede de bunda da çektiriyorum sonunda. Demin unuttum söylemeyi de o yüzden baştan şimdi söyleyeyim dedim. Şimdi araya ipimi alıyorum. Bir tek bir çift. Bu sırayı da birini tek birini çift örerek aynen gövdedeki gibi sayımı on sekize çıkartacağım. Bu sırada birini tek birini çift örüyorum. Son arttırmam. Evet, bu sıram da bitti. Sayım şu an on sekiz. Üst sıraya geçiyorum. Bu sırayı on sekiz olarak düz bir şekilde artırma eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar on sekiz ilmek olarak örüp ilmek kaydırma yaparak bu sıramı bitireceğim. Şu ipim düğümlendi. Sıra sonuna geldim. Şöyle bir ilmek kaydırma yapıp ipimi kesiyorum. Ve kafanın üst kısmı da bu şekilde. Şimdi de kafanın alt kısmıyla devam edeceğim. Şöyle göstereyim şu bölümle. Hemen yine sihirli halka, bu arada tığımı da değiştiriyorum. Bir ince tığı geçiyorum. Sihirli halkada, sihirli halkanın içerisine yine altı adet sık iğne yapıyorum. Ay, ip değiştirince bir rahatladım. Her zamanki alıştığımız ip. Bir üst sıraya geçmek için yine bir, evet, bir sık iğne yaptım. Şu anda altı ilmeğim var. Her ilmeğe çift batarak sayımı on ikiye çıkartacağım bu sırada.
Sayım şu anda on iki sıram bitti. Ee, bir tek yine araya ipimi bırakayım. Konuşarak sırayı takip edemiyorum çünkü. Bir tek bir çift yapıyorum bu sırada da. Sıra sonuna kadar birini tek, birini çift örerek sayımı on sekize çıkartacağım. Sıranın sonuna kadar bu sırayı da birini tek, birini çift örüyorum. Burada bildirim seslerini kapatmayı unutmuşum. Kusuruma bakmayın diyorum. Hemen şimdi bir sıraya geçiyorum. İki tane tek, bir tane çift. Sıranın sonuna kadar ikisini tek, birini, e, üçüncüyü çift, e, sık iğne örerek sıra sonuna kadar da bu sırayı, e, bu şekilde öreceğim. Sıra sonunda sayım yirmi dört ilmek olacak. Sıranın sonuna geldim. Şimdi de üç sıra boyunca düz eksiltme arttırma yapmadan yirmi dört ilmek olarak döneceğim. üç sıra daha bunun üstüne eksiltmeden artır, arttırmadan düz üç sıra daha öreceğim. üç sıra düz bir şekilde ördükten sonra şimdi bu sırada azaltma yapacağım. iki tek, bir eksilt. Sıra sonuna kadar ikisini tek yapıp örüp tek sık iğne, üçüncüyü eksiltiyorum. E, sayım e, bu şekilde sıra sonunda on sekize düşecek. İkisini tek örüp birini eksiltiyorum sıra sonuna kadar. Şimdi şu parça biter bitmez hemen bildirim sesini kapatacağım. Sizden bu bildirimler için özür diliyorum. Şimdi on sekize düştü. iki tek bir eksilt yaptıktan sonra bir sıra daha on sekiz olarak e, düz öreceğim bu sırayı da. Eksiltmeden, arttırmadan bu sırayı düz örüp bu parçamızı da bitireceğim. Hemen bitti. Ee, şimdi bir ilmek kaydırma yapıyorum. Dikmek için bir parça ip bırakacağım bunda. Şu ipimi çıkartıyorum. Kulaklarla devam edeceğim. İle devam ediyorum. Yine bir sihirli halka yapıp içerisine altı adet sık iğne yapacağım.
altı. Üst sıraya geçiyorum. Bir ilmek örerek üst sıraya geçtim. Şimdi her ilmeğe çift batarak sayımı on ikiye çıkartacağım yine. dokuz, on, on iki. Şimdi de dört sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan on iki ilmek olarak devam edeceğim. dört sıra daha üzerine düz sıra öreceğim. dört sıra ördüm. Şimdi de altı defa eksiltme yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Sıranın sonuna geldim. Ee, karşılıklı bu iki sırayı üç ilmekle kapatacağım. Her ikisini de örerek bir zincir çekip dikmek için bir miktar ip bırakacağım. Bundan bir adet daha öreceğim. Ve kulak da bu şekilde. Şimdi de ayakları, bacaklarıyla devam ediyorum. E, bacakları için tekrar sihirli halka yapıyorum. Yine içerisine altı adet sık iğne ve altı. Şimdi e, sihirli halkamı kapatıyorum. Bir sıraya geçmek için yine bir sık iğne yapıyorum. Şimdi bu sırada da bir tek bir çift. Bunu üç kere tekrarlayacağım sıra sonuna kadar. Sayım dokuz olacak. Birini tek, birini çift, birini tek ve son çift. Sayım şu an dokuz. Şimdi bunun üzerine bir tane, bir sıra dokuz olarak öreceğim. bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu sırayı da düz ördüm. Ee, şimdi de bacağımızın son sırası. Birini tek, birini eksilt. Tekrar altıya düşüreceğim rakamımı. Bunu da üç kere tekrarlıyorum. Birini tek, birini eksilt, birini tek, son eksiltmem. Sonra bir ilmek kaydırma yapacağım.
E, dikmek için e, bir miktar ip kesip makasımın ucuyla e, içini elyafla dolduracağım. Şimdi ben bundan üç adet daha yapıp e, ondan sonra da dikimini toparlamaya geçeceğim. Bütün parçalarımız bitti. Şimdi e, kafasıyla ilk birleştirmeye başlıyorum. Alt parçayla üst parçayı birbirine her ilmeğe böyle batarak bir kafadan bir de üst parçadan iğnemi geçirerek sıra sonuna kadar dikeceğim. Sıra sonuna yaklaştığım zaman dört beş ilmek kalın, kalınca da şu bombeli kısma birazcık daha elyaf koyup şu kabarık durması için sonunda sonuna yaklaştığımda çok hafif bir elyaf daha koyacağım. Ee, ve bunu bu şekilde sonuna kadar her ilmeğe batarak dikiyorum. Kafasını iki parçayı birleştirdim. Şimdi de bunları bedene birleştireceğim. Görünüyor mu bakayım. Şu şekilde tepeye yakın bir yere kafasını gövdeye dikeceğim. Kalın e, ipi geçirebilecek iğneniz varsa e, beyazla dikin, yoksa ten rengiyle de dikebilirsiniz. E, görünmüyor çünkü ip tüylerin içinde kalıyor. Bu şekilde ileri geri batarak güzelce kafayı bedene sabitleyeceğim. E, yeri burası. Göstermek için bir kere bir battım. Şöyle tepeye yakın bir yere de kafayı dikeceğim. E, kafayı diktim. Sağlam, bayağı bir sağlam diktim birkaç sefer geçerek. E, şimdi de bacakları bir tanesini göstereyim. Tam şöyle yüze çapraz bir şekilde bir tanesini, onun yanına diğer bacağı, yine e, aynı hizada az aşağıya üçüncüyü, dördüncüyü de buraya dikeceğim. Ben şimdi bacakları dikeyim. E, bacakları diktim. Şimdi de kulağına dikeceğim. E, kulakları da ikiye katlayarak bu şekilde e, kat yeri öne doğru bakacak şekilde tam yan tarafa, iki yana Dikiyorum. Birini bu yana, diğerini de bu yana. Kulağı diktikten sonra yüzünü e, ve anahtarlık yerini göstereceğim. Ben şimdi kulakları dikeyim. Yüzüğü için bir siyah ipe ihtiyacımız var. Şöyle e, üstten üçüncü sıraya, yukarı aşağı tek bir sıraya üç kere iğnemi yukarı aşağı batıyorum. Siyah bir nokta yaparak hemen üç dört ilmek yana kayıyorum. Aynı işlemi de yine burada da yapıyorum. Sonra da e, gözün çaprazından iğnemi çıkarttım. Aşağıya doğru bir V şekli yapacağım buraya da. Evet. Yüzü de e, ipi de içine çektireceğim bu şekilde. Ve son işlem olarak anahtar demirini takmasını göstereceğim. Şimdi e, şu kafayı diktiğimiz yerin tam dibine bir herhangi bir yerine, tam orta kısmına takıyorum tığımı. Oradan şu ipi, ten rengi olan ipi çektiriyorum. Birazcık şöyle ipini bırakıyorum. Daha sonra bitince düğüm atmak için. Buraya güzelce bir düğüm atıyorum. Bir daha düğümleyeceğim. Bu o kadar önemli değil. Tekrar aynı yere tığımı batarak oradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Evet. Bu ilmeğini otuz zincir çekiyorum. yirmi bir, yirmi iki, otuz. Şimdi birazcık ip fazla bırakıyorum dikmek için. Hemen anahtar demirimizi takı tasarımdan aldım. Ee, bir tane ondan geçiriyorum içine. İğnemi, ipimi takıyorum. Başlangıç noktama zincirimi geri batıyorum. Şurada bıraktığımız ip dursun. Birkaç sefer tam kuzumuzun boynuna iğneyle iyice e, dibine battığımızdan emin olarak, kopmasını engeller çünkü. Geçtikten sonra tekrar düğümümü atıyorum buraya.
Hatta bir de böyle düğüm atacağım ki bu kısım önemli. Artık mümkün değil, buradan sökülmez. Fazla ipimi kesip gerisini içine çektireceğim. Evet, anahtarlığım bitti. Yine çok güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, satmak için yapıyorsanız hayırlı müşterileriniz olsun. Hediye veya çocuğunuza yapıyorsanız veya birine hediye, bu artık çocukluk değil, büyük bir insana da hediye edilebilir. Ee, yapıyorsanız e, güle güle kullansın diyorum. Ee, İnşallah bir dahaki videoda tekrar <laughs> görüşeceğiz. İnşallah abone olmuşsunuzdur, beğenmişsinizdir. Ee, varsa beğenmediğiniz bir şeyler, çok mutlu oluyorum. Yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ee, İlmek Hobim Facebook'tan, e, Messenger'dan ulaşabilirsiniz. E, mesaj atabilirsiniz. Instagram'dan yine İlmek Hobi'den, D M'den yazabilirsiniz. Eleştirilerinizden de mutlu oluyorum. Güzel sözlerinizden de mutlu oluyorum. E, izle, izlen, izlenildiğimde çok mutlu oluyorum. E, bir de son zamanlarda e, sıkılmadıysanız, sıkılanlar kapatsın. Ben bir iki laf söyleyeceğim. Ondan sonra kapatacağım. E, son zamanlarda e, benim kanalımdan izleyerek örülmüş ürünler görüyorum. Onlar da beni çok mutlu ediyor. E, abone olmayı unutmayın diyorum. E, bir dahaki videoda tekrar görüşürüz inşallah. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.